Merhabalar, hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun değerli canlar. Şöyle içlerimi görüyorsunuz. Ee, iki tane soğan, üç diş sarımsak güzel yine incecik doğradım. İçine kuşbaşı et koyuyorum şöyle bir parça. İçine hazırlıyorum şimdi. Şimdi şöyle kuşbaşı incecik doğradığım eti koyuyorum. Ee, bir buçuk su bardağı pirincimi koyuyorum. Güzel yine yıkadım bunu. Şöyle yapayım. Değerli gönül dostları. Şimdi baharatını koyacağım. Ee, biraz kurutulmuş bu maydanoz. Ee, öbüründen de atacağım tabii ki. Tazesinden de atacağım. Ee, dereotu. Kurutulmuş dereotu bu da. Çok yakışıyor. Ee, nanesini de atayım. Şöyle. Çok güzel yakışıyor bu dolmaya. Ee, biraz da karabiber atayım. Olmazsa olmazlardan karabiberini. Şöyle fazla acı da olmasın. Salçalarımı koyuyorum. Hem biber salçası hem e, şey normal kırmızı biber salçası. Bunlardan koyacağım. Değerli gönül dostları. Şöyle edelim. Evet. Bir kaşık bundan. Bir kaşık da şundan. Evet. Şöyle. Evet. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Bir kaşık ondan, bir kaşık salçadan, ee, biraz da sıvı yağ, zeytinyağı döküyoruz. Tuz koymadık. Tuzunu koyacağım. Has zeytinyağı. Şöyle. Yani ne kadar çok güzel olacak bu. Has zeytinyağı yarım bardak kadar yeter. Kırmızı biber. Şöyle. Ee, şimdi bir parça da tuz koyalım. Şöyle bir parça da tuz koyalım. Ve bunu bir güzel dineli. Biraz da e, eşki olması için biraz bir parça da limon koyuyorum.
Değerli canlar, bir parça da limon koyacağım. Ve sumak. Olmazsa olmazlardan sumak. Şimdi elimle iyice yoğuracağım. Değerli gönül dostları, şöyle yarım da limon koydum. Bir parça da tuz koydum. Bunu bir güzel birbirine kavuşturup yoğuracağım. Şöyle. Bu sulu gözüküyor da sulu, suyunu hep çekiyor. Değerli gönül dostları. Şimdi içini hazırladım. Tek tek e, doldurmaya başlayacağım. Evet değerli canlar. Şöyle koyuyorum. Şöyle. En alta patlıcanları böyle dizdim. Şöyle. Ee, üstüne de böyle e, yaprakları diziyorum. Şu kenarlarına da biber koyacağım. Ee, bir güzel gineli. Şöyle doldurayım mis gibi. iki üç saat pişecek ama. Bayağı pişecek. Kısık ateşte iki üç saat pişecek ki bu hepsi pişsin. Böyle ayarlayacağım güzel günleri. İyice doldurunca da tekrar yine size göstereceğim pişirirken de. Evet değerli canlar. Böyle güzel yine biberlerimi de koydum. Hepsi bir arada yavaş yavaş pişecek. iki üç saat. Şöyle yapalım. Şöyle kapatıyorum ağzını. Şöyle sıkıca. Bu biraz tombul olması lazım. Tombul olmasa yenmez. Yani etli olduğu için etli zeytinyağlı dolma. Değerli canlar, böylecek. Şöyle. Çok fazla da olmasın. Şöylecik yapıyorum. Şöyle. Evet. Değerli gönül dostları. Bu e, Gaziantep yöresine, Urfa yöresine ait bir yemek. Biz de öğrendik, yapıyoruz. Bir arkadaş yaptı. Vallahi çok güzel olmuştu. Dedim ki malzemesini alalım, biz de yapalım. Niye yapmıyoruz? Evet, şöyle yapıyorum. Şöyle sıkı gineli. Şöyle.
Şöyle tutuyorum. Şöyle gezdiriyorum. Şöyle bir burayı bir burayı. Biraz tombul olması lazım. Tatlı olması için. Evet böyle. Şöyle. Şöyle sarayım bir güzel gineli. Fazla olmasın. Az da olmasın. Şöyle. Sıkıyoruz, sıkıyoruz. Şöyle. Ağzını kapattım, şuraya koydum. Şöyle yaprağımızı şöyle yapıyorum. Evet. Pirinç olsun az. Şöyle. Evet. Şöyle yapıyorum. Şöyle. Şimdi zeytinyağını da üstüne gezdireceğim. Sumaktan artan e, suyum da var. Onu da üstüne gezdireceğim. Tıkır tıkır pişecek. Değerli gönül dostlar şöyle. Oh. Tamamdır. Şimdi suyunu da koyayım. Ocağa koyayım. Şimdi bir, bir kaşık sal, e, biber salçası, bir kaşık domates salçası koydum. Şimdi bir parça da yağını koyacağım üstüne. Şöyle yarım bardak yeter. İyice karıştırıyorum şöyle.
Şöyle koyuyorum. Şöyle aralarına. Şöyle. Birazcık da tuz, e, sumaktan, suyundan koyuyorum. Biraz içine koymuştum. Biraz da böyle. Şöyle gezdireyim. Değerli gönül dostları. Evet. Şöyle gezdireyim. Hı. Bir parça daha koyayım. Tamam. Şimdi bir parçacık daha tuz üstüne ekleyeyim. Ağzını kapatıp şöyle değerli gönül dostları üstüne de şöyle bir tabak koyuyorum. Şöyle. Ondan sonra bu iki saat, iki buçuk saat kaynayacak. Ondan sonra tamamdır.